Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda size çok yeni bir kampanya göstereceğim. Dostlarım, bu kampanyamız üzerinden haftalık ya da aylık olarak 10 GB internet nasıl kazanabilirsiniz sonra göstereceğim dostlarım. Canlar, kampanyamız çok yeni olduğu için sizlerden ricam dostlarım, videoyu sonuna kadar izlemenizdir. Destek amaçlı dostlarım, kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız dostlarım, şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım, öncelikle ne yapıyorsunuz? Yanımda uygulaması çıkan sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım Tobi'ye basıyorsunuz, açılmasını bekliyorsunuz. Şimdi dostlarım, Tobi açılıyor, bekliyoruz, asla burayı kapatmıyoruz. Şimdi canlar, zaten alttan butonlar çıkıyor. Alttaki butonlara basmıyoruz. Direkt dostlarım ne yapıyorsunuz? Mesaj gönder butonuna basıyorsunuz dostlarım. QR kod oluştur 10 GB kazan yazıp yolluyorsunuz. Şimdi dostlarım yazalım hemen. QR kod oluştur 10 GB kazan yazıp yollayacağız. Şimdi dostlarım ben yazdım ve hemen yollayacağım şimdi. Evet, kazan yazıp yolladık. Şimdi dostlar alttan butonlar çıkacaktır. Şöyle bekleyelim, asla burayı kapatmıyoruz. Şimdi bitecektir. Şimdi canlar, butonlar geldi. Ne yapacağız? Sağ tarafa doğru kaydırıyoruz dostlarım. Buradan link at kampanyası var. Direkt ona basıyorsunuz dostlarım. Link at kampanyasına bastıktan sonra bekliyorsunuz. Şimdi dostlar zaten bizlere kampanya hakkında bilgi veriyor. Şöyle bekleyelim. Canlar, kapatmıyoruz burayı. Zaten aylık 30 GB'a kadar internet çıkıyor buradan dostlarım. Yani bilginiz olsun, asla burayı şey yapmıyorsunuz. Şimdi dostlarım buradan ne yapacaksınız? Mobil link at butonuna basıyorsunuz. Yani soldaki butona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz açılmasını. Şöyle bekleyelim dostlar. Şimdi dostlarım alttan butonlar çıkacaktır. Şöyle bekleyelim. Butonlardan zaten işlemimizi direkt yapacağız. Şimdi dostlarım sağ tarafa doğru kaydırıyorsunuz. Buradan direkt dostlar link oluşturup butona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi zaten bizleri şu anda siteye doğru yönlendiriyor. Şöyle bekleyelim canlar. Buradan ne yapacağız? Direkt kaydolacağız dostlarım. Gelen kodu zaten hesabımıza girdiğimiz zaman direkt dostlarım kupon kodunu kullanacağız ve direkt internetimizi alacağız. Evet canlar, şu anda sitemiz açıldı. Buradan dostlarım görmüş olduğunuz gibi ne yapacaksınız? Direkt kırmızı butona basıyorsunuz direkt dostlarım. Gelip kaydoluyorsunuz. Numaranızı giriyorsunuz. Gelen kodu falan giriyorsunuz dostlarım. Hesabınızı açıyorsunuz. Ondan sonra dostlarım zaten işlemleriniz devam ediyor. Buradan zaten ekran görüntüsü halinde verilmiş dostlarım. Kaydoluyorsunuz. Ondan sonra puandan dostlarım direkt linkinizi oluşturup dostlarım, yani gelen kupon kodunu dostlarım direkt Tobi'ye geri dönüş yaparak onu giriyorsunuz dostlarım. Yani direkt internetinizi alıp kullanıyorsunuz. Kodunuz geldikten sonra dostlarım ne yapıyorsunuz? Direkt Tobi'ye gelip dostlar direkt kodunuzu kullanıyorsunuz. Şimdi hemen ne yapacağız? Buradan direkt Tobi'ye döneceğiz. Şöyle hemen dönelim dostlar Tobi'ye. Şimdi canlar Tobi'ye döndükten sonra ekrandan butonlar geliyor dostlarım. Direkt alttaki butonlardan kodu kullan butonunu seçiyorsunuz ve bekliyorsunuz. Canlar şimdi zaten siteye yönlendiriyor. Şöyle bekleyelim. Şimdi dostlarım görüyorsunuz bir 30 GB internet kampanyası var dostlarım. Buradan kodu kullan butonuna basıyorsunuz. Yani kırmızı buton var dostlarım hemen sağ alt köşede. Oradaki butona basıyorsunuz dostlarım. Direkt gidip ne yapıyorsunuz? Kodu kullanıyorsunuz dostlar. Şimdi hemen basıp bekleyelim canlar. Zaten şu anda açılacaktır sitemiz. Şimdi dostlar gelen ekrandan ne yapıyorsunuz? Direkt buradan gelen kodu giriyorsunuz dostlarım ve direkt internetinizi alıp kullanabiliyorsunuz. Sizlere 10 GB de verebilir, 5 GB de verebilir dostlarım. Herkesin hattına göre, yani kullanım şeyine göre değişiyor, bilginiz olsun. Evet canlar, gösterdim adımları doğru şekilde uyguladığınız zaman direkt internet böylelikle alıp kullanabiliyorsunuz. İlerleyen haftalarda dostlarım çok yeni kampanyalar kanalımızda olacaktır, bilginiz olsun. Sadece abone olup bekleyin. Evet dostlarım, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize bakın dostlarım.